Hepinize merhaba arkadaşlar. Ve sonunda beklenen oldu. Tivibugo uygulaması Android T V Box'a yüklendi. Evet arkadaşlar, Tivibugo uygulamasını açtık. Açılışı biraz, sadece açılışı biraz yavaş arkadaşlar. Göründüğü üzere. Evet arkadaşlar, uygulamayı açtık gördüğünüz üzere. Uygulama T V sekizdeyiz şu anda. Aşağıdaki aşağı yukarı tuşlarıyla kanallar değişiyor. Şu anda aşağı yukarı tuşlarıyla ilerliyoruz. T V dörde geldik. İniyoruz aşağı. Şimdi kanal kanalların hızını sizlerle birlikte test edeceğiz. İşte kanalın hızı. Aşağı tuşuna basıyoruz. İşte arkadaşlar, Diyanet T V gördüğünüz üzere inanılmaz derecede hızlı kanal geçişleri. Kanal numarası yazıyor, saat yazıyor. Sonra kanala T V ikideyiz şu anda. Kanala bastık. İsterseniz programımızı baştan başlatabiliyoruz. İsterseniz dil seçeneği varsa, isterseniz kaydedebiliyorsunuz. İsterseniz bakın buradan geriye doğru gelebilirsiniz. İstediğiniz gibi. İsterseniz aynı dediğim gibi dil seçeneğine bakabilirsiniz. Tabii ki Türkçe var, Türk filmi olduğu için. Baş, şu anda baştan başlattık bakın programımızı. Bu şekilde bu şekilde oluyor. Evet, kanallarımızı bu şekilde diyor ki çıkmak istiyor musunuz diyor. Hayır diyoruz. Kanalımızı tekrar değiştiriyoruz. Yine sekiz buçuğa geldik arkadaşlar. Ve menü, menü şimdi menülere bakacağız beraber hep birlikte. Ama bence kanal geçişleri gördüğünüz gibi muhteşem. Bana özel bölümü var. Bu kişiye göre değişebilir. Şu anda bana özel bölümünden Tarzan'ı açıyorum. Daha önce denemek amaçlı açtık. Evet, daha önce izlemişim. Devam et diyor. Bakın burada konu, konular yazıyor. Yönetmenler, oyunculara kadar var arkadaşlar. Kaç, kaç puan almış ve devam et diyoruz. Baştan başlat diyorum. Bakın anında başlıyor. İsterseniz filmi tabii ki ilerletebiliyorsunuz. İsterseniz durdurabiliyorsunuz. Videodan çıkıyoruz. Gerçekten inanılmaz derecede hızlı. Buradan filmlere geçiyoruz. Yabancı filmler. Şu an yerli filmleri açıyoruz. Bakın burada. Eski filmler, son eklenenleri burada görüyorsunuz. İnanılmaz derecede hızlı diziler arkadaşlar. Tekrar izleye geliyoruz. Bakın burada en çok izlenenler. Kanal kanal diziler tekrar izlere istediğiniz zaman başlıyorsunuz. Buradan izleyebiliyorsunuz değerli arkadaşlar. Burada normal dizilerimiz de var. Yabancı diziler tabii ki. Son eklenen neler eklenmiş. Hepsi var burada. İsterseniz parayla satın alabiliyorsunuz. Mesela tüm filmler Burada isterseniz bu şekilde giriyorsunuz. Size bir uyarı geliyor. sekiz doksan. Bakın burada deminki gibi yönetmenlere varana kadar hepsi mevcut. Ne kadar sürüyor, konusu nedir gibi devam ediyorsunuz. Bu şekilde. Çocuklarla alakalı bütün çocuk, sadece çocuk menüsü de var ve bence Tivibugo'nun en çok beğendiğim özelliği, evet arkadaşlar, yedi gün geri alma özelliği var. Bakın sağ sol yapınca T L C T V'ye geçiyorsunuz mesela. Kanal listelerini sağ sol yaparak oynatabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan da T V sekiz buçuktayız şu anda. Bugün bir buçukta başlayan şeyi açabilirsiniz. Biraz daha yukarı çıkıyorsunuz. Mesela yarın ne var bakabiliyorsunuz. Ve düne bakıyorsunuz. Dün ne varmış? Hemen bakıyorsunuz. Üçünde ne varmış? Tek tek gidebiliyorsunuz. Mesela arka sokakları şu anda açıyorum. Bu şekilde aşağı doğru iniyorsunuz. Arka sokakları aç diyorsunuz. İzle diyorsunuz bakın. Anında açıyor. İnanılmaz derecede hızlı. Gerçekten bu hıza bayıldım arkadaşlar. Gerçekten ben şu anda şöyle bir şey söyleyeyim. Tivibu Go mu? Turkcell T V mi? Bence şu anda Tivibu Go öne geçti. Bir, yedi gün özelliği mevcut. yedi gün geriye alabiliyorsunuz. Muhteşem bir özellik bu. Gerçekten bu konuyu çok beğendim. Bu yedi gün özelliği zaten vardı. En çok beklediğim buydu yani. Sadece yedi gün özelliği için eskiden insanlar Tivibu ev alıyordu. Artık almasına gerek yok. Ben ve şu anda da he, bu, bu programı kullanabilmek için normal Tivibu Go üyeliği alamazsınız. Smart T V üyeliği almanız lazım. Bilginiz olsun. Türk, Türk Telekom Mobil'in üzerine alabilirsiniz. İsterseniz yıllık da alabiliyorsunuz. Beğenirseniz yıllık da alabilirsiniz. Dediğim gibi böyle birine kadar gidersiniz. Mesela Anlat İstanbul var. Hemen açıyorum. İzle diyorsunuz. Hemen anında açıyor. Bakın saniyesinde açıyor. İnanılmaz. Evet, bu arada cihazımı sormak isteyenler Nvidia Shield kullanıyorum. Arkadaşlar hızım da yüz megabit. Yani şu anda cihaz ve internet bakımından hızlı hızlıyım. Yani yani Tivibu Go şöyle diyemez ya senin cihazın kötü ya da internetin kötü ondan böyle diyemez. Ama şu anda Tivibugo'nun böyle bir şeye gireceğini de sanmıyorum yani. Çünkü inanılmaz derecede hızlı. Gerçekten Tivibu bazıları diyor ki ay nerede kaldı? Şu anda bu nerede kaldı falan ama gerçekten bunu yapmak çok teferruatlı işler.
Evet, Tivibugo'yu tekrar açıyoruz. Bakın sadece en yavaşı uygulamanın açılışı. O da programlar, her şey sıfır güncelleniyor demek ki en başta. Ondan dolayı da bir güncelleme, yavaşlama söz konusu. İşte görüyorsunuz, bakın kaç saniye oldu. Tivibugo halen açılmadı. Evet, açıldı. Biraz geç yükleniyor. Belki ayarlara giriyoruz. Buradan arama tuşuna basarak istediğiniz şekilde arayabilirsiniz. Bunu da koymuşlar. Ayarlar seçeneğinde neler varmış? Kaydettiğiniz var mı? Favori kanallarımız, kampanyalarımız, diğerde ne varmış? Arama geçmişindeki gibi daha önce ne izlemişsin onu kontrol edebiliyorsunuz. Her şey düşünülmüş. Bakın. Şu anda menüleri öğrenmeye çalışıyorum mesela. O menü nereden çıkıyor mesela? Menüler hayır diyor. Üst tuşa basıyorum. Evet. Üst tuşa basınca böyle geliyor. Buradan istiyorsanız istediğinizi seçebilirsiniz. Gerçekten inanılmaz derecede güzel bir uygulama olmuş. Tebrik ediyorum arkadaşları. Eksikler, gedikler tabii olacak. Şu anda bunlar test aşamasında bile bu kadar hızlı. Görüyorsunuz şu an T R T ikiyi açtım. Bak açılış hızlarını görüyorsunuz arkadaşlar. Hemen H D olmuyor bu arada, bilginiz olsun. Biraz beklemeniz lazım. H D kalitesini alabilmek için biraz sizi bekletiyor. T V dört var. Bu H D mi bilmiyorum. Evet, H D. Bakıyorum. Eko Türk'ü açıyoruz. Görüyorsunuz. İnanılmaz derecede hızlı. Yani uyduda bile ve bazı uydularda bile bu şekilde. Ne oluyor?